Herkese iyi akşamlar. İftara yakın ee, çıktım. Biraz gezinti yapacağım şöyle bir. Niyetimde Ramazan topunun atılışını çekmek var ama bakalım denk gelecek miyiz? Ramazan topu atılırken hiç çekmemiştim. Dört gün yasak olacak. Alışveriş yapmamız lazım. Bugün biraz geç kaldık ama yarın bir şeyler alırız. Atatürk Caddesi'nde zemin çok bozuk. Bu aletten imbıl mıdır, dimble mıdır ondan çekiyorum. Sarsıntıyı azaltıyor. Bakalım göreceğiz. Azaltıyor mu? Şöyle baştan bir saat kaç bu arada bilmiyorum ama şöyle bir iskele yapayım baştan. İskelenin girişi kapatılmış. Evet. İskelenin girişi kapatılmış. Top nerede atılıyor acaba? İskele liman arasında atılıyor diye duydum ama. Neyse bakalım öğreneceğiz şimdi.
Saat herhalde vardır da. Buralarda öyle hiçbir hazırlık falan görmüyorum ama topla ilgili.
Bizim burası işte serin yani.
Duymuştum iskele liman arasında atılıyor top diye ama herhangi böyle bir hazırlık falan bir şey yok. Burada yok. Ha, burada bir zabıta var galiba. Burada atılıyor olabilir. Selamünaleyküm. Top nerede atılıyor ya ustam?
Geçen akşam gittin ya e, pazar, pazar günü neredeydin sen?
Ramazan topu. Arka tarafta mı?
Sen pazar günü neredeydin? Motor
Çekim yapacağım da. Atarken.
Daha var ama.
Var mı da?
Var daha on dakika on beş dakikamız var.
O zaman limanı çekelim veya o zamana kadar.
Daha yirmi dört geçiyor daha. on dört dakika var daha.
on beş dakika var. İyi, yakalayacağız o zaman.
Evet. Arkadaşlar şu anda limandayım. Limanda güzel bir manzara var. O manzarayı akşam, evet. Daha topun patlamasına varmış. Evet. Güzel bir görüntü. Akşam üzeri. Daha on beş dakika vardı ama inşallah bizim batarya yeter. Çünkü işten geldim, eve taktım bataryayı biraz da olsun diye, çok fazla da olmadı. Evet. Şu anda çok duru bir güzellik var limanda. Yani çok büyük bir güzellik bu şu anda. Bunu izlemek keyif. Hava biraz bulutlu, kapalı, açık olsaydı güneşin batışı çok güzel renkler oluyor burada. Birkaç defa denk geldim. Evet. Şöyle bir tur yapayım. Olmaz topun yanına gidelim. Orada bekleyelim.
Ondan sonra eee şey yaptık. Ne diyorlar ona?
Evet. Limanımız. Limanda şu anda tekneler. Biraz vakit geçsin diye dolaşıyorum. Sonra topun yanına gideyim bakalım. İftar topu. Ben çocuk çocukken birkaç defa denk geldi iftar topu bana. Yaz aylarındaydık. Küçüktüm o zamanlar. Ee, iskele atılıyordu. Sonra denizin üstüne paçavralar saçılıyordu. Denize doğru atılıyordu. Bir ses kuvvetli. Güzeldi çocukluğumuzda o anlar. Şimdi tekrardan o anıları iade etmek için belki de topun atı-, atılışını izlemek için geldim.
Demek kızlar buradan geldi, geri döndü, öbür tarafa
Bakalım nasip olacak. Olursa göreceğiz.
bir daha böyle geldi, bir daha böyle gitti.
İnşallah bataryamız bitmez de.
Kendi yaşıyor,
O değil değil.
O güzelliği, o anı tekrardan yakalayalım. Hoppa! Evet. Geçen gün burada bir etkinlik vardı herhalde. Şu anda iskelemizin görüntüsü. Tabii top değişmiş, şekil değiştirmiş. Bizim çocukluğumuzda top resmen bir toptu yani, bildiğimiz bir toptu. Şimdi top yani havai fişek konumunda bir şey olmuş herhalde. Evet. İskelemizin manzarası. İskele liman arasında yapıyorlarmış top atma işlemini. Şimdi burada top atıldığı zaman sesi duyan vatandaşlar, tabi ezan da okunacak bu arada, oruçlarını açacaklar. Bir ibadeti daha yad edecekler inşallah. Bu görevi itfaiye, itfaiye üstlenmiş herhalde. İtfaiye memuru yapacak sanırım. Evet. Saat şu anda kaç bilmiyorum ama çok fazla bir şey kalmamış olması lazım. Zaten top atılır atılmaz ben hemen hızlı bir şekilde eve gideceğim. Orucumuzu açmak için. İnşallah. Evet.
İnşallah batarya bitmez. Şu anda uyarı geldi. Şarj yüzde on diye. Her an kapanabilir. Topun atışını duyamadan belki de kapanacak ama ne yapalım, en azından Şarköy'de bu top atılma işleminin böyle olduğunu çekmiş olduk. Olmazsa bir sesi olmayacak. Yapacak bir şey yok. yüzde on şarj diye uyarı geldi. O da çok fazla sürmez sanırım. Neredeyse kapanır. Sağlık olsun arkadaşlar. Şansımız varsa kapanmadan çekeceğiz. İtfaiye görevlisi bayağı bir hazırlandı. Heh, nasip oldu, göreceğiz herhalde. Evet. Evet. Bu bildiğimiz bir havai fişek. Çekmiş olduk. Bataryamız yettiği yere kadar çekim yapacağım. Ezan okundu. Nasip oldu, gördük. Herkese hayırlı iftarlar olsun inşallah. Ben çocukken top atılıyordu. Bildiğimiz ee, top yani. Çekiliyordu. İskelede atılıyordu. Limanımızda akşam görüntüleri şu anda. Evet. Ezan okunuyor şu anda. beş dakika sürmez. Evde olurum. Nasip olursa. Allah oruç tutanların oruçlarını kabul etsin. Bu mübarek günlerin de sonlarına geldik. Bu bisikletin semerin ayarı bozulmuş. Kayıyor. Kaydığı için de sıkıntı oluyor. Batarya uyarı vermişti. Kapanmadı ama neredeyse kapanır.
Aniden kapanınca da bazen bana sürpriz yapıyor. Çekmiş olduğumuz videoyu kaydetmiyor. Öyle bir sıkıntı oluyor. Olmazsa videoyu bitireyim. O riski göze almayalım. Evet, kapanıyor.